Kocaali Melen Gayrimenkul'den herkese merhaba. Bugün sizlere denize çok yakın, kapanmaz bir deniz manzarası olan triplex bir evi gezdireceğiz. Önce caddesini göstermek istedim. Burası Fatih Sultan Mehmet Caddesi diye geçer. Bütün plajı boydan boya böler. Hemen bu caddenin arkasında şurada bir sitemiz var. Bu sitenin arkasında da hastanemiz var. Terminalimiz yine bu yoldan gidince beş yüz metre sonra bir terminal var. Evimiz burası. Şöyle yaklaştırayım. Evet, evimiz burası. Kapanmaz bir deniz manzarası var demiştim. İkiz villa bir arsanın içerisine kurulmuş. iki yüz kırk üç metrekare arsası var. yüz yirmi bir metrekare bu eve düşen arsa payı oluyor. Evet, böyle çok da güzel. Ben çok beğendim. Aynı zamanda eşyalı bir ev. Eşyalı bir evde de böylelikle görmüş olacağız. Eşyalar nasıl yerleştiriliyor bu gördüğümüz evlerde. Bazen boş odayı gördüğümüzde evin odalarının genişliğini çok iyi analiz edemiyoruz. Bu bize yardımcı olacak. Evimizin girişi burada yüz yirmi bir metrekare bu eve düşüyor. Önde küçük bir bahçesi var. Hemen yanda da, evet, yandaki bahçemizi de göstereyim. Bu yol arkadaki eve gidiyor. Girişi tamamen farklı. Bu çam ağaçları büyüdüğünde inşallah yani tamamen bir paravan vazifesi görecek. Salon, mutfak bir arada takriben yirmi beş metrekare gibi bir alana sahip salon. Eşyaların da en azından böyle dizildiğinde ne kadar bir alan kalıyor burada görebiliyoruz. Mutfak bizim çok hoşumuza gitti. Ankastre bir mutfak. Buralar eşyasıyla verilmiyor. Aydınlık bir ev yani.
Evet, çok aydınlık.
Ee, bahçeden de deniz manzarası kapanmıyor hiçbir şekilde.
Aynen. Aynen.
Zaten burada da yine merdiven altı standart. Çamaşır makinesini Tülay Hanım çok iyi bir yere gizlemiş. Evet. Yerden ısıtmalı bu arada.
Yerden ısıtmalı.
Evet.
Ve çok güzel de ısınıyor yani.
Hemen üst kata bakalım.
Muhteşem.
Şu merdivenlerdeki şeyi, evet, burada yani ee, bu kolonu resim koymak için çok ideal oluyor. Hatta bazılarında daha geniş, daha fazla böyle vazo vesaire de konulabiliyor. Üst katı Tülay Hanım ve Mahmut Bey bir daha oturma odası yapmışlar. Normalde yatak odası yapsak çok geniş bir alan kalmış burada. Evet, gördüğünüz gibi bir üçlü, bir üçlü daha, bir yemek masası, hepsi sığmış. Birinci odamızdı. Banyomuz oldukça geniş.
Yani diğer banyolarla karşılaştırdığımda bana geniş geldi. Yatak odası. Bu arada bütün odalarda deniz manzarası var. Şimdi çatıdan göstereceğiz. Deniz manzarasının nasıl olduğunu daha iyi görebilmek için. Hep söyleriz, en geniş oda her zaman çatı katı. Önce banyoyu göstermek istiyorum. Yine çok geniş tutmuşlar. Evet. Bakın bir ikili kol yatak, bir de tekli yatak. İkisi de rahatlıkla sığmış. Aynı zamanda iki de koltuk var. Çok da iyi sığmış. Hatta şöyle gösterirsem bir de gardırop. Bir alan kalmış burada. Şimdi nasıl bir deniz manzarasına sahibiz? Onu görelim. Evet. Olduğu gibi deniz manzarası ve hiçbir şekilde kapanmayacak. Bu gördüğünüz boşluk her zaman olacak. Hastaneye, terminale de oldukça yakın yürüme mesafesinde. Denize şöyle sayarsak bir, iki, üç, dört, beşinci sırada. Denize beşinci sırada üç odalı, iki banyolu, biri ebeveyn banyosunda olmak üzere iki banyolu müstakil bir tripleksi gezdik. Umarım beğenmişsinizdir. Başka evlerde, başka videolarda görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın.